Burada İran meselesi var. İran'ı Suriye yapacaklar. Çünkü biz artık biliyoruz. Burada bir Orta Doğu, Büyük Orta Doğu projesi uygulanıyor. Ve bu da öyle gizli saklı yapmıyorlar. Şimdi sevgili izleyiciler bir karikatür var, onu bir görün lütfen. Ben bu karikatürü yaklaşık 2001 ya da 2002 yılıydı. O zaman dergicilik yapıyordum. Pentagon'a yakın, Amerika'nın güvenlik şeylerine yakın bir dergiden almıştım. Şimdi dikkat ediyor musunuz karikatüre? Lütfen dikkat edin. Bak birinci sırada Irak var. İkinci sırada Hizbullah yazıyor. Üçüncü sırada İran yazıyor. Hepsi geldi. Arada normalde başka şey de var ama muhtemelen Suriye'de yazıyor da karikatür olduğu için çok okunmuyor. Dördüncü sırada da fesli biri var. Türkiye. Ben o zamandan ta bundan 22-23 yıl önce aklımın bir köşesinde hep o karikatür dururdu. Ya bunlar çünkü İran oldu, sonra Suriye oldu. Dedim ki belli ki bu karikatürdeki hani next diyor ya Amerikan askeri orada. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Şimdi sıra İran'a geldi. Şimdi ben yaklaşık 2 yıldır Türkiye'deki iç siyasetin İran üzerinden organize edildiğini, İran'ı Suriye yapma projesinin nasıl ki Irak'ı böldülerse, nasıl ki Suriye'yi böldülerse şimdi sırada İran'ın, ardından da muhtemelen Türkiye'yi hedefe koyacaklar. Ben yaklaşık 6-7 ay önce bir iş adamı arkadaşımla konuşuyordum. O Amerikalılarla konuşmuş. O benim tabii biliyor böyle çok fazla şeyimi, İran senaryo hikayesini. Sonra o geldi bana dedi ki ya çok enteresan dedi. Amerika'da birileriyle konuştum dedi. Abi sen dedi İran senaryon çok doğru. Niye dedim? Dedi ki ya bir Amerikalı biraz da iktidara yakın bir şey. İran 3'e böleceğiz demiş. Hiç kurtuluş yok. Aynen Suriye gibi, aynen Irak gibi 3'e böleceğiz. Farslar, Türkler, Kürtler. Hatta şey demiş, Farslar demiş şeriat olsun bizim umurumuzda değil. Bizim derdimiz şeriat meriat değil. Bizim derdimiz İran'ın 3'e bölünmesi. Yani Kürt bölgesinin ayrılması, Türk bölgesinin ayrılması ve bir de bir Farsların kalması.
Muhtemelen önümüzdeki yıllarda Türkiye İran'la ilgili bir tavır almak zorunda kalacak. Dünya sisteminin İran'ı Suriyeleştirme politikası var bana göre.